Burada biraz da sahtekarlık, samimiyetsizlik, değil mi? Ahlak bir şerefse İmam Ali'nin dediği gibi zalime karşı savaşmaktır şeref. Zalime karşı boyun eğmek şeref değildir. Şerefini kaybedersin orada, hakkını da kaybedersin. İmam Ali değil mi? Şurada sözü vardı, pardon. Mesela şu adamda ahlak olabilir mi ya? Almış her şeyi, yatmış üstüne. Ondan sonra ve insanlar, Emma Goldman biliyorsunuz namlı bir muhaliftir bu kadıncağız. Yani bunda ahlak olabilir mi? Ve bu adam işçiye diyor ki senin ekmeğini veriyorum ben. Yalana bak yalana. İşçi sayesinde sen oradasın. Ve sayısız işçi bunu meşru görüyor. Bana söyleyin. Sayısız işçi bugün eğer Marksist bilince sahip değilse, devrimci bilince sahip değilse, muhalif değilse bu sisteme, patronuna yanındaki tezgahındaki arkadaşını ihbar etmekten onur duyuyor. Onursa. Şerefsizlik orada işte. Zalime karşı diyor eğer mücadele etmezseniz, ya böyle çok örnekler var. Al mesela bizim Diyanet İşleri Başkanı. Geçen gün bir tanesi açıklıyor. Kızı diyor ki ne diyormuş o? Tanrı efendim kimisini varlıkla sınıyormuş, kimisini darlıkla. Lafa bak lafa. Bunlar da varlıkla sınamış. Geçen mesela bir tanesi anlatıyor. Bu Arabistan'a gidiyor. Arabistan'da kendine tercüman istiyor. Diyor ki ama diyor adamın verdiği devlete Diyanet İşleri Başkanı seçerken yazdığı raporda veya devletin ifade ettiği raporda ileri derecede Arapça bildiği yazıyor. Yani İmamoğlu'nun bugün diplomasını iptal eden adam 20 senedir bir diploma gösteremedi ya. Düşünebiliyor musun? Adamın 30 yıllık diplomasını iptal ettirdi şu anda. <laughs> Yani şimdi daha da önemlisi arkadaşlarım, işte bizim oportunistler meselesidir şu. Burada görüyorsunuz İmam Ali sözüdür bu. Diyor ki efendim ne diyor? Zulüm iki türlüdür. Biri zulmeder, diğeri zulme rıza gösterir. İkisi de zalimdir. Eğer sen zulmün temsilcisiysen şurada veya burada muhalif olman önemli değil. Zulme karşı susuyorsan sen de zalimsin. Mesele budur. Neredeyse 90'lardan bu yana devrimcilerin direnişi, değil mi? Müthiş bir direniştir. Müthiş fedakarca bir direniştir. Feda kültürüdür oluşmuştur bir anlamıyla. Ve devrimciler işleri güçleri devrimcilerin direnişlerini eleştirmek. Kendilerinde bir gram direnişi yok ya. Bir gram mücadeleleri yok. Türkiye devrim tarihine bakın. Bütün köşe taşlarına bakın. Bir tek köşe taşlarında bunlar dönmüşler mi ya? Niye işleri güçleri bizi eleştiriyor zaman bize saldırıyor? Hadi bana burada bir ahlaktan, devrimci ahlaktan bahsedin. He? Ahlak mı arıyorsunuz? Ahlak budur.
Karda kışta asla boyun eğmeyen, direniş mücadelesini terk etmeyen büyük değerimiz Türkiye topraklarının en büyük avukatlarından. Kimsenin ulaşamayacağı mevzilerde. Ama ona rağmen ne diyor? Tavazuda toprak, değil mi? Bir ak kağıda sığar ömrümüz diyor. Öyle ahım şahım laflara gerek yok diyor. Yani böyle mesela İmam Ali lafı. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Diyor ki bütün dünyayı bana verseler, buna karşılık karıncanın ağzındaki taneyi almamı isteseler böyle bir zulüm yapamam diyen birisidir İmam Ali. Şimdi sen bu adamı niye kötülüyorsun ya? Sen bu adamın ahlaki, bugünkü ahlaka vurup niye oradan giderek itibar suikastı yapıyorsun? Şunları anlatsana sen topluma. Halka bunları anlatsın. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada bu anlamıyla sol adına, devrimcilik adına itibar suikastı yapanların da ahlaksızlığını ortaya çıkarmamız lazım. Bu bizi o dönemin ahlaki şeylerini, tutumlarını savunmamızı gerektirmez. Onları zaten mahkum ederiz. Onlar bu dönemki ahlaka ama o dönemi vurup buradan bir itibar suikastı da yapamayız. Şimdi bakınız mesela en son milliyetçilerin geldiği noktaya bakalım. Nedir geldikleri? Tam bir teslimiyet noktasıdır. Nereden geldiler buraya? Abdullah Öcalan'ın son savunmasındaki açıklaması. Size tane tane söyleyeyim. Marksizmi pek okumadım diyor. Öyle diyor, okumaya değer de görmüyorum diyor. İyi ki okumamışım diyor. Ne ki Marksizm diyor. Yani söyle diyalektiği diyor, işte ayaklar üzerine oturtmuş diyor. Hepsi bu diyor. Yani Hegel diyalektiğini diyor. Öyle diyor, ahım şahım bir şey değil diyor. Peki arkadaş biz de sormaya hakkına sahip değil miyiz ya? Sen hiç okumadığın Marx'ın adına Marksizm, Leninizmin tek temsilcisi niye geçindin yıllarca? Marksist Leninistlere niye sürekli Kemalizm suçlaması yapabildin? Hiç okumadığın Marksizmi gelelim bugüne. Hadi onu yaptın. Gelelim bugüne. Hiç okumadığın Marksizmi nasıl mahkum ediyorsun ya? Nasıl Marksizme böylesine kallavi saldırılar yapıyorsun? Ve niye mesela Wallerstein'i kendine örnek alıyorsun? Bütün teorisi Wallerstein teorisidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Veya Negri'ye örnek alıyorsun. Beynelmilel dönek Negri'yi. İtalyan Kızıl Tugayları dönen.
Bana şurada bir ahlaktan bahsedin bakalım. Bırakalım diğer bütün her şeyi bir tarafa. Ve peki bu ahlaksızlık çizgisidir buraya getiren. Bana sorarsanız milliyetçinin ahlakı da eksiktir, gediktir. Çünkü milliyetçi milli düzeyde bencildir. Birey düzeyde bencillik var, ailevi düzeyde bencillik var, değil mi? Toplumsal düzeyde bencilliğin esasları da bir ülke düzeyinde bencilliğin esasları, esas tutumu da milliyetçilik bencilliğidir. Bunun Lenin'de falan milliyetçiliğin bencil olduğuna dair, bencillik olduğuna dair değerlendirmeler görmeniz mümkündür. Şimdi dolayısıyla bize şunu da yutturuyor paradigma adına, işte <laughs> Wallerstein teorilerini koyuyor, büyük paradigma, ötekileri de başlıyor, o büyük paradigma dünyayı kurtaracak, gerçek sosyalist. Efendim IŞİD'le savaşmandan övünürken gitti bugün IŞİD'le ittifak yaptı. Bunlar da hepsi böyle işte büyük kurtarıcılık şeyine. Şimdi IŞİD'ciler kıtır kıtır orada insanımızı kesiyorlar. Suriye'de. Gençleri ya, gençleri potansiyel suçlu olabilir diye alıp alıp kesiyorlar ya. Ve sen onlarla ittifak halindesin insanlık adına, insani paradigma adına. Yapmayın yani bu kadar olmaz. İşte bütün bunları kavramamız arkadaşlar, ideolojik siyasi çizgimiz ekseninde kültürümüzün ana unsurlarından birisi olarak ahlak olduğunu anlamamızdan geçer. Ve ahlakın esasının da düşündüğümüzü, değerler sistemimizi uygulamaktan hayata geçirmekte geçer. Esası ahlakın budur. Bugün dünyada gerçek Marksist-Leninistler dışında hala keskin geçinen, Marksist-Leninist geçinen kişilerin kaybettiği en önemli değerlerden bir tanesi Marksistlerin ahlakıdır. O nedenle çok önemli bizim açımızdan, çok ciddidir. Bu nedenle biz ahlakı da bütün tarihsel gelişimi içerisinde değerlendirmek zorundayız ve bütün tarihsel birikimini almak, olumluları kendi bünyemizde eritmek ve bunların üzerinde de sosyalist ahlakımızı ve kültürümüzü inşa etmek zorundayız. Eski reddedilerek, toplumda var olan bölük pörçük halkın arasındaki bölük pörçük değerler reddedilerek sosyalist olunmaz. Bunlar keskin nihilistlerin işi, bunlar bizim işimiz değil. Biz toplumdaki bütün değerleri alacağız, onun üzerine ahlakımızı ve genel sosyalist kültürümüzü ve kişiliğimizi inşa edeceğiz. Yanlışlara karşı da mücadele edeceğiz. Bunda bir şey yok.
Şurada bir Che Guevara şeyi var, görüyorsunuz. Diyor ki ezilen halkı anlamak için komünist, sosyalist, ateist ya da dinsel olmak gerekmiyor diyor. İnsan olun yeter diyor ya. Değil mi? Yani ezilen insanı anlayacaksan önce insan ol ya. Hepsi bu. Sonra onun üzerine eğer bir şeyler varsa inşa et. Yani sosyalist bilinci inşa et. O insanlar için gerekirse, değil mi? Yani canını ortaya koymayı seç. Ama yani işte Alevi felsefesindeki bu nokta çok önemli. Mesela ne diyor? Yolumuz ırkların değil, kırkların yoludur. Kırklar nedir? Kolektivizmdir. Şimdi Aleviliği sayısız devrimcilik adına, milliyetçilik adına, milliyetçi bozulmalara ve şer'i bozulmalara, kapitalist bencil kültürün eksenine çeken bozulmalara karşı ne yapacağız? Bunu düşünmemiz lazım. Burada da bir ahlaksızlık var. Alevilik biz kültürüdür. Sen ben kültürüne indiremezsin onu. Sayısız deyiş, sayısız özlü söz, sayısız büyük önderlerinin sözleri var bu konuda. Peki ben kültüründen çıkan kaç Alevi var bugün, bana onu söyleyin. Bir taraftan da asimilasyon, asimilasyon çekiyorlar. Asimilasyonsa önce kapitalist asimilasyona geleceksin. Bu dönemin asimilasyonu kapitalist kültür asimilasyonudur. Feodal asimilasyon, Alevinin Sunnileştirilmesi ve dini eksene çekilmesi feodal dönemin unsurudur. Bu dönemki Alevi'ye sen kolay kolay hadi 10.000 kişiye kabul ettirsinler, Sunniliği şunu bunu kabul ettiremezsin. Ama bugünkü Alevi de kolay kolay o bencil kültürün dışına taşıyamazsın. Onu da söyleyeyim yani. Onu yedirmişler onu. Ve bugünkü Alevi niye musahip tutamıyor bana söyleyin. Bugünkü Alevi niye ikrar veremiyor? İkrar veremez. İkrara uyamaz ki. Bugün Alevi ikrarını al, moda mod devrimcilere vur. Daha başka yok o ikrar uyan ya. Devrimciler, çünkü bugünkü bayrak devrimcilerin elinde. O nedenle şunu demek anamızın ak sütü gibi hakkımızdır. Ey Alevi, ikrarına uyacaksan devrimci olacaksın. Ey Alevi, ahlakını koruyacaksan devrimci olacaksın. Ey Alevi, Kırklar Meclisi'ni arıyorsan Marksist Leninistlere geleceksin. Ey Alevi, cemlerinin gerçek boyutuna, gerçek uygulamasını arıyorsan halk meclislerine geleceksin. Cemler bugün neye döndü? Değerli arkadaşlar, yani cemler bugün ritüellere döndü. 3 saz, 5 deyiş, 3 akıl, eğitim diyelim hadi neyse, ona da yine bir işlevi var o anlamıyla, tabiatıyla. Anlatın, sonunda çekip gitme. Peki bakın Abdal Musa Cem öyle mi? Abdal Musa Ocağı cemleri.
Abdal Musa Hoca cemleri nedir? Üretimi birlikte yapmayı planlıyor adam. Sonra bölüşümü birlikte yapmayı planlıyor adam. Ve yapıyor. Sonra orada darı var, mahkemesi var. Eğitim kurumu. Cemler eğitim kurumudur. Dört kapı 40 makam eğitimi cemlerde verilir. İnsanoğlunun kişiliğini dönüştürmesi cemlerde sağlanır. Dara çıkartılır değil mi? Ama öyle şeyler çarpıtılmış ki. Mesela ahlaki bir tutum olarak nedir Hacı Bektaş desturlarından birisi? Diyor ki kötülüğü ört. Nereye kadar ama? Şimdi bu kötülüğü ört meselesini ört diyor, ceme kadar ört. Cemde de gel söyle, orada da görev söylemek. Orada söyleyeceksin ki o kötülüğü yapan dara çekilsin. Öz eleştiriye çekilsin. Özünü dara çekmeye davet edilsin. Özünü dara çekmeyen insan bireyci bencil düşünceden sıyrılabilir mi arkadaşlar ya? Bizde devrimcilerde öz eleştiri yapmayan insan bir kültürden diğerine geçebilir mi? Yani Mahir'in şeyi nerede, onu ver bana. Ne? Mesela bak, Mahir ne diyor? Kişiliklerinde devrim yapmayanlar devrimci olamaz. Kişilikte devrim yapmak ne demek? Bizim kişiliğimizi belirleyen kültürel ögelerden bir başka kültürel ögeye geçmek demek. Yıkıp bunu yepyeni bir kişilik oluşturmamız demek. Yani sosyalist kişilik oluşturmamız gerek. Bu bana sorarsanız insanoğlunun birey olarak verebileceği en sancılı mücadeledir. Bunu göze alamıyor. Mesela saflarımızda hepimiz biliyoruz, birisine eleştiri yöneltiyorsun, derhal savunma psikolojisine geçiyor. Derhal ve sana öyle gerekçeler sunuyor ki ya kendini aptal hissediyorsun. Diyorsun ki bir insan bu kadar zaaf içerisinde bu gerekçeyle getirebilir mi ya? Hatasını kabul etmekte samimiyet yok. Yani hataysa kabul et. Bunda bir şey kabul etmezse kaybetmezsin. Sen kazanırsın. Seni yoldaşın eleştiriyorsa sana karşı bir sorumluluktur ya. O senin hatanı aşmanı istiyor bu insan. Niye savunuyorsun arkadaş? Hepimiz karşılaşmışızdır. O gerekçesinin önünü kapatırsın. Bu bahanesinin önünü kapatırsın. Çevirirsin etrafını. En sonunda der ki ya yine de şey yapmaz da insanoğlu hata yapardır. Genelleme yapar çıkar işin içinde. Bu kadar zor mu ya bu iş? Ve Alevi kültüründe dahi böyle. Alevilerde neredeyse ya bin yıllardır bu var, bu özü dara çekmeye. Bizde öz eleştirdi işte bunun karşılığı. Hadi biz neyse <laughs> yani moda mod kapitalist kültürden geldik. Bir tarihin de çok ciddi şeyler var arkadaş. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu da tabii ahlaki boyutlardan birisi. Bakın şuna, çok ahlaki bir ahlak timsali bir şey görüyorsunuz değil mi? Oradan ters değil.
Bu şey bu. Deniz Baykal'ın kızı bu. Deniz Baykal'ın kızı hükümeti onaylıyor. Diyor ki İstanbul Belediyesi'ne yönelik operasyon destek veriyor. Temiz siyaset için büyük adımlardır diyor bu diyor. Yani AKP'nin adımı büyük temiz siyaset adımı yani. Bu Deniz Baykal'ın kızı. Ve daha da önemlisi şimdi geçen açıkladılar. Gözaltına alınan 86 kişinin yarısından fazla itirafçı olmuş. Hepsi İmamoğlu'nu suçluyor. Bir tanesi diyor ki biz kanıtları biz vermedik mi diyor. Ya siz diyor biz CHP açtı diyor bu ilk soruşturmayı niye karşı çıkıyorsunuz diyor. Adam temizlemeye çalışıyor ortalığı. Buyurun size. Ya bir insan azıcık namusu varsa bütün bunlar doğru olsa bile Tayyip Erdoğan gibi bir namussuz karşısında hadi oradan oradan der ya. Sen kimsin ki milleti yargılıyorsun der ya. Sen 20 yıldır diploma gösteremiyorsun, adam 30 yıllık diplomasını iptal edip diploması yok diyorsun. <laughs> Yani sen bütün vatanı satmışsın. Satılacak toprak bırakmamışsın bu ülkede. Ya satılacak bir tek fabrikada bırakmamışsın. Ormanları kesip satmışsın. Sularımızı satmış ya. En son galiba o şeyin doğusundaki olduğu gibi Dersim'in doğusundaki <laughs> bütün suları satmış adam ya. Sen şimdi kime ahlak dersi veriyorsun? Sen kimi yargılıyorsun ya? Yani bunları yargılayacak olan tek şey de o açıdan devrimcilerdir. Dolayısıyla arkadaşlar bence burada bunu bitirelim. Konu epeyce derin. Şurada şunu da göstereyim. Şu resme bakın, şu resimlere. Burada bir ahlak arayın bakalım. Aha şu yeşillerin temsilcisi bunlar. Birisi Almanya Dışişleri Bakanı, öteki Fransa Dışişleri Bakanı ve aynı zamanda Avrupa Birliği Dışişleri Bakanı. Fransa Dışişleri Bakanı. Kiminle beraberler, kimi onur etmeye gittiler? Aç kurtlar gibi, sırtlanlar gibi Suriye'yi sömürgeleştirme, orada sömürü payı almak için akın akın oraya gidiyor hepsi. Hadi bana bir ahlaktan söz et. Ve bunlar insanlık timsali geçiniyor. Yeşilleri biliyorsunuz, bilen bilir. Ay belki Nevzat hatırlar. Bunlar sosyalistlerin insanlığını beğenmedikleri için ayrıldılar ve çok daha insancıl bir sosyalizm savunma üzere ayrıldılar. Buyurun size. Burada bitirelim arkadaşlar bence bugün ama şu son şeyden işte Baykal'ın kızı, bak yine Halk TV'ye Rasim Ozan Kütahyalı'yı koydular biliyorsunuz. O yüzden ortalık karıştı. Ya bu adamı bir ara bir yerde okumuştum. Bu adam diyorlar neredeyse siyah oradadır. Amerika oradadır. Yani anlayın olayı. Ahlaksızın önde gideni, manyak bir tip. Yani maçları anlatırken bile garip garip hareketler yapar bu. Yani böyle şaşırırsın dersin ya bu ne, nasıl bir tip bu ya. Nagihan Alçı dersen işte o da öyle.
Ve çok da önemlisi bizim son dergimizde yayınlandı biliyorsunuz. Cafer Mahiroğlu Efendi bizim ya 70 yaşında anamızı ihbar ediyor yani. Ve kimden alıyor talimatı? Namussuzun namussuzu Akın Gürlek Efendi'den alıyor. Kaç tane yoldaşımızın katilinden. Ve bu adam kim? Soyadını değişmiş Mahiroğlu demiş. Esas adı Cafer Özdemir. İngiltere'de uyuşturucu kaçakçılığından mahkum olmuş bir tip. Ve bu çıkartıyor Rasim Ozan Kütahyalı'yı. Ve çok namlı, biraz namuslu ama namuslu hiçbir insan bence burjuva yayın organlarında yer almaz, ayrı bir sorun. Oradan kaç tane kişinin de istifasına yol açtı. Dolayısıyla toplumumuz çürüttüler. Kendileri zaten çürük, her zaman çürük. Acayip kokuştular. Kokuşmuşluklarını topluma yayıyorlar. Toplumumuzu ve halkımızı çürüttüler. Ama biz şunu bileceğiz. Ahlaki duruşumuzu çok daha esaslı bir şekilde hayata geçirmek zorundayız. Ahlakımızla, kültürümüzle, ideallerimizle, mücadelemizle, halkın çıkarlarını temsilimizde, halkın gözünde güneş gibi parlamak zorundayız. Ve bu nedenle de devrimin yakınlığıdır sistemin çürümesi. Bundan da asla hayıflanmayacağız. Yani biz diyalektik okuduk. Ben hatırlıyorum ilk Dev Genç Derneğe katıldığımda diyalektik seminerinde ilk defa bunu söylediler bize. Eski çürümeden yeni boy verip gelişmez ve egemen olamaz. Değil mi? Eğer şimdi diyalektik okuyan insanlar olarak biz bu diyalektiğe inanıyorsak ve samimiysek bu çürümede devrimi göreceğiz. Bunun çok sayıda kanıtları var. Ben bir ara göstermiştim. 4000 yıl önce bir lahit var. Mısır'da ortaya çıkmış, tercüme edilmiş. Aslında bugünü anlatıyor sanki işte. Oradan çürüdü şeyde. Köleci sistem hemen hemen aşağı yukarı o tarihlerde Musa'nın işte ilk feodal devrimi yaptığı ve İsrailoğullarını kölelikten kurtardığı bir süreçtir. Engizisyon sürecine bakın, feodalizmin çürümesidir. Fransız devrimi dahil hepsi onun üzerinde gelişmiştir. Bizim ülkemiz de bir nevi Engizisyon'dan geçiyor <laughs> zaten şimdi cennette arsa satanlar mı istersin biliyorsunuz Engizisyon'un en büyük marifeti o. Kiliseler arsa satıyorlar cennetten falan. Efendim bir tanesi var mesela diyor ki beş parmak darlarını aşamıyordu diyor Kıbrıs'ta bizim askerimiz diyor, bizim şeyhimiz diyor. Bir baktım diyor bastonunu uzatmış pencereden diyor böyle durdu diyor 15 dakika 20 dakika. Bir haber geldi ki diyor asker diyor şeyi aşmış diyor onun sayesinde diyor. O diyor güç verdi oradan. Bir tanesi diyor gölün önüne geldik diyor. Dedim ki şeyhim ne yapayım? Demiş çıkart ayaklarını yürü. Yürüyebilir miyim demiş su. Yürürsün sen yürü demiş. Vallahi yürüdüm diyor. Suyun üstünde diyor bir baktım yürüyorum. <laughs> Biliyorsun bir tanesi diyor ki cehenneme giderken Azrail'e eğer ben fren terk etmezsem derhal cennete gönder seni. Ya aynı yengesi şey yani. Aynı. Farklı bir şey değil. Yine bir İmam Ali sözüyle kapatalım o zaman sorunu. Zulmün diyor en koyu olduğu dönem, çürümüşlüğün en koyu olduğu dönem, aydınlığa en yakın dönemdir. Şüphesiz diyor zalim, yenilgisine yakın zulmünü en çok artırandır diyor. Yani ve diyelim ki bir başka söz nedir o? İşte haksızlık önünde diyor eğilmeyiniz. Haksızlıkla beraber diyor hem haklarınızı hem de şerefinizi kaybedersiniz. Şerefiyle hareket edenlere şan olsun diyelim. Devrimciler bu şerefi hep korusunlar. Eyvallah. Sorusu sözü olan söylesin, bitirelim.